Otovinn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Birçok sürücü sağlık ve güvenlik gibi sebeplerle araçlarında cam filmi kullanmayı tercih ediyor.
Metalize cam filmleri otomobilin estetik görüntüsünde önemli bir rol üstlenir. Bu filmler otomobiliniz kadar parlak gözükür. Orijinal metalize cam filmleri estetik görüntüsünün yanında sağlık açısından da önemlidir. Güneşin zararlı ultraviyole ışınlarını yüzde doksan dokuz oranında absorbe ederek sürücü ve yolcuların sağlığını koruma altına alır. Renk tonlarına göre yüzde otuz beş ile yüzde altmış üçe kadar güneş ışınlarına karşı defans oluşturur. Işık geçirgenliği ise yüzde beş ile yüzde elli beş arasında değişkenlik gösterir. Film uygulaması öncesi camlar tüm toz ve kirlerden arındırılmalıdır. Camların ölçülerine uygun kesilen film, camın ergonomisine uyacak şekilde kalıplar çıkartılarak potları alınır. Metalize cam filmi yapısında beş ayrı katman bulunur. Metalize cam filmleri orijinal ürün kullanılmadığı takdirde kanserojen madde barındırdığından dolayı sürücü ve yolcuların sağlığını etkiler. Potlara alınan filmin kesimleri yapılarak uygun ölçüye getirilir.
Cam filmleri kaza anında camın patlamasını engelleyerek küçük keskin cam parçalarının sürücü ve yolcuları da yaralamasını önler. Üstelik camın kolayca kırılmasını engellediğinden gaspçılara karşı da güvenliği arttırır.
Filmin içerisine toz girme riskini minimuma indirmek için selofon tabakası üstten orta kısma kadar açılır. Yapıştırmayı kolaylaştıran sıvı yardımıyla camın üst kısmından hizalanan film uygun aparatlarla yapıştırılır. Altta kalan koruyucu selofon film tabakası çıkartılır. Film fitil aralığına oturtulduktan sonra tamamen yapıştırılır. Isıtma işlemiyle cam filmi uygulaması tamamlanmış olur. Otomobilin orijinalliğinin bozulmaması ve sürüş sırasında kapılardan ses gelmemesi için hiçbir parça sökülmemelidir.
Sağlığınıza zararı olmayacak uzun ömürlü bir cam filmi için konusunda uzman servislerin kaliteli ürünlerini kullanmanızı tavsiye ediyoruz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovinn AutoLive programını sundu.